Arabeskin babası veya Müslüm Baba olarak tanınan arabesk ve halk müziği sanatçısı Müslüm Gürses, vefatının on birinci yılında mezarı başında anıldı.
Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gel.
Zincirlikuyu mezarlığında yapılan anmada Gürses'in kabrinin etrafına posterleri asıldı. Gürses'in sevenleri boyunlarında sanatçının isminin yazılı olduğu atkılarla mezarlığa geldi. Hayır lokması simit ve lokum dağıtıldı. Mezarın etrafına kurulan standlarda Adana'nın meşhur acılı ütü tostu yapılırken çay ocağı da kuruldu. Anmaya Müslüm Gürses'e benzerliğiyle dikkat çeken kişiler de katıldı. Sanatçının hayranları bu kişilerle fotoğraf çektirdi. Gürses'e benzeyen kişiler arasında yer alan ses sanatçısı Mehmet Özkar yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Bizi gördükçe insanlar Müslüm Baba'yı anımsıyor, hatırlıyorlar. Unutturmamak için elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İki tane albüm yaptım Müslüm Baba'nın parçalarını.
Müslüm Baba için, canımız için. Kanımız aksa Müslüm Baba yazar. Baba deyince akla gelen Müslüm Baba vardır bu alemde.